Evet, selam dostlar. Artık genel seçimin havası üzerimizden kalktı, ölü toprağına attık. Yerel seçimlere doğru gidiyoruz. Çok az bir süre kaldı. Dolayısıyla Türkiye'nin gündeminde özellikle büyük şehirlerle ilgili AK Parti'nin aday kadrosu konuşulmaya başladı. Tabii ben bir İstanbullu olarak İstanbul'u çok merak ediyorum. İstanbul'la alakalı kulislere kulak veriyorum bir İstanbullu olarak. Zira İstanbul geçtiğimiz 5 yılda çok şey kaybetti. Bir sürü hata yapıldı İstanbul'la ilgili. Bu yüzden önümüzdeki dönemde seçilecek olan başkan hakikaten çok kıymetli. Peki AK Parti İstanbul'u kazanabilmek için nasıl bir aday belirlemeli, nasıl bir aday profili ortaya koymalı ki İstanbul'da seçimi kazanabilsin? Hadi gelin hep beraber bunu konuşalım. Şimdi geçtiğimiz 5 yıla bakarsak, geçtiğimiz 5 yılda İstanbul'u popülist söylemleri olan, kürsüden sağa sola ateş eden, sürekli kavga eden ve hakikaten seçmeni ve siyasetçileri, siyaset arenasını çok yoran bir belediye başkanı vardı. Ve vatandaş böyle bir başkana imkan vermişti İstanbul'da. Fakat geçtiğimiz 5 yılda İstanbul'da hakikaten bu tarzdan ve tavırdan çok yoruldu. Yani sürekli İstanbul'u ve İstanbul'u siyasetin merkezine, yani Ankara'ya çeken, sürekli oradaki tartışmaların odağı olan bir belediye başkanı artık istemiyor İstanbul'u. Bunun yerine icracı, işini yapan, hizmetleri aksatmayan bir belediye başkanı arayışı var İstanbul'un. Bunu söyleyebilirim sahaya kulak verdiğiniz zaman. Neden böyle diyorum? Çünkü malumunuz şu anda Ekrem İmamoğlu seçildiğinden beri işte bir dönem zaten pandemiydi. Ardından onun tatil tartışmalarıyla geçti. Hemen ardından Cumhurbaşkanlığı seçimi derken sonra da genel başkanlık yarışına girişti CHP'nin içerisinde. Asla İstanbul'la ilgilenmedi. İstanbul'la ilgilendiği zamanlarda sadece söylem üretti ve sadece kürsüye çıkıp işte örnek veriyorum mecliste AK Partili şeylerle, meclis üyeleriyle kavga ettiğini izledik hep. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde kavga eden değil, kürsüye çıkıp sağa sola bağırıp hesap soran değil, hakikaten çıkıp adam gibi işini yapacak bir başkan arayışı olacak İstanbul'un. Bunun altını net bir şekilde çizebilirim. Hatta bunu doğru tabir etmek gerekirse İstanbul'u yeni Kadir Topbaş'ını arayacak arkadaşlar. Yani İstanbullu yeni dönemde yeni Kadir Topbaş'ını arayacak. Çünkü Kadir Topbaş dönemimizi hakikaten çok özlüyoruz İstanbullular olarak. Neden böyle diyorum? Çünkü Kadir Topbaş döneminde inanılmaz yatırımlar yapıldı. İstanbul gerçekten hayatında tanışmadığı yatırımlarla, büyük hizmetlerle tanıştı. Fakat biz Kadir Topbaş'ı hiçbir zaman kürsüden sağa sola ateş ederken, siyasetin merkeziyle kavga ederken veya parti içerisindeki dinamiklerle boğuşurken izlemedik. O sadece görevini yaptı ve İstanbul'u ve İstanbullu'yu hak ettiği seviyeye çıkarttı aslında. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde AK Parti profil belirlerken İstanbul'da birazcık Kadir Topbaş vari bir aday belirlemek zorunda. Ben böyle bir aday bekliyorum açıkçası. Yani sürekli kürsüden insanlara mesaj veren, sürekli kavga eden bir aday İstanbul'da AK Parti için doğru bir aday olmayacaktır. Öncelikle bunun altını çizeyim. Bunun haricinde tabii ki malumunuz İstanbul'da mikro milliyetçilik hakikaten çok üst seviyede. Özellikle Karadenizlilerle barışık bir adayın da ön planda olması lazım. Zira hepimiz bunu konuştuk. İmamoğlu Trabzonlardan, Karadenizlilerden bir oy da koparmaya başarmıştı. CHP'li olmasalar bile sırf ona oy veren bir kitle vardı. Dolayısıyla burada onun karşısına eğer bir rakip koyacaksa AK Parti, rakibi belirlerken yine bir Karadenizli aday olması belki artı bir puan kazandıracaktır. Dolayısıyla naif, hakikaten nazik, işini yapan ve bütün herkesten oy alabilecek, yani bütün herkesten oy alabilecek derken CHP'lilerden de oy alabilecek bir aday belirlemesi gerekiyor AK Parti'nin. Bunu da belirlerken muhtemelen şöyle yapacaklar. Çok zor değil aslında. Şu anda bazı ilçelerde AK Parti'nin aldığı oydan daha fazla oy alan belediye başkanları var. Yani örnek veriyorum, AK Parti veya Erdoğan Cumhurbaşkanlığı seçiminde %48 almış ama belediye seçimlerinde bir bakıyoruz oradaki belediye başkanı %50 almış. Dolayısıyla bu avantajlı bir durum sağlıyor AK Parti'ye. Tahmin ediyorum orada işte o artı 2 puanı CHP'lilerden alabilen belediye başkanı adayı İstanbul genelinde de muhalif seçmenden oy almayı başarabilir. Dolayısıyla AK Parti bu ayaklarının üzerine kurulu bir aday belirlemesi gerekiyor önümüzdeki dönemde ki doğru profili ortaya koyabilmesi için. Burada eğer İmamoğlu Millet İttifakı'nın tek adayı olarak çıkarsa yine karşımıza seçimi alabilirim. Aksi halde zaten mevcut son seçimdeki oylara bakarsak, yani Cumhurbaşkanlığı seçimlerindeki oylara bakarsak zaten bu pozisyonda eğer karşı taraf yine tek adayla çıkarsa AK Parti'nin pek de şansı kalmıyor. Ancak doğru bir adayla karşısına çıkarsa bu seçimi kazanabilir. Benim görüşlerim böyle. Önümüzdeki günlerde tabii bir sürü daha adaylar konuşacağız. Şu ana kadar konuşulan gerçekten çok ciddi adaylar var AK Parti'nin içerisinde. Bunların içerisinden bu profile uyana bakmak lazım. Örnek veriyorum, Murat Kurum konuşuluyordu. Artık tabii ki İstanbul Milletvekili.
Varank konuşuluyordu. Bunun haricinde İstanbul'da şu anda belediye başkanlığı yapmakta olan Tevfik Göksu, Hilmi Türkmen, Şadi Yazıcı ve birçok daha belediye başkanı var. Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Bey konuşuluyor. Bunun gibi böyle birçok isim hakikaten geçiyor AK Parti'nin adayı olarak ama burada esas dikkat edilmesi gereken bu adayların içerisinden CHP'lilerden de HDP'lilerden de diğer partiye oy veren seçmenden de oy alabilecek adayı ön plana çıkartacak AK Parti çıkartmalı ki bu seçimi İstanbul'u kazanabilsin. Görüşmek üzere.